Doğu Perinçek, Aydınlık, Rota. 14 Nisan 2020 Salı. Müslüman olan Türkler ayakta kaldı ve devrim yaptı. Bugün merhaba kamuculuk yazılarına bir günlüğüne ara veriyoruz. Aslında kamuculuk konusu Türklerin medeniyet ve devrim birikimiyle bağlantılıdır. Dolayısıyla Türklerin İslam medeniyeti havzasına girmeleri ve o çağın medeniyetine önderlik etmeleriyle de bağlantılıdır. Bu nedenle şu sıra Türk milletine ait ne varsa yobazlık ölçüsünde düşmanlık yapanları görmezden gelemeyiz. İslamiyet, Türk ve Arap düşmanlığında her tür hurafeye sarılan sözde bilim adamları, sözde köşe yazarları, bir takım enteller var. Bunların adları da, dilleri de, kıbleleri de Atlantik. Örneğin kendilerine Think Tank araştırma adını veren bir grup var. Bakınız bu think tankçiler kimliklerini nasıl sergiliyorlar. Tezlere bakın. Yalnız bu grup değil, laiklik adına Türklerin medeniyet kuruculuğuyla savaşan bir takım çevreler ortaya çıktı. Bunların başlıca tezleri şöyle. 1. Türklerin Müslümanlığı kabul etmeleri gericileşmektir, benliğini kaybetmektir, Araplaşmadır. 2. Osmanlı Devleti Türk devleti değildir, bizim değildir. 3. Asıl Türkler, Müslüman olmayan, şamanlığı sürdüren Hristiyan ve Musevi Türklerdir. Müslüman Türklerin devletleri var. Önce şu dünyamıza bakalım. Şu anda devleti olan Türklerin hepsi Müslüman. Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan ve Kırgızistan devletlerinin Türk olan halkları büyük çoğunlukla Müslüman. Ve bu ülkelerin hemen hepsinin arkada kalan 200 yıllık Türk ve Sovyet devrimleri sayesinde çok esaslı laiklik ve çağdaşlaşma birikimleri var. Çağdaş devrim tecrübeleri de onlarda. Çünkü Hunlardan, Göktürklerden, Uygurlardan, Kırgızlardan, Moğol Türk tecrübesinden, Karahanlılardan, Gaznelilerden, Selçuklu ve Osmanlı'dan, Volga ve Kırım Tatarlarından, Altın Ordu'dan, Timurlulardan, Çağataylardan gelen bir devlet birikimleri var. İslam ikliminde zenginleşen birikim. Türklerin devlet ve ordu birikimi, Türklerin İslamiyet'i kabul ettikleri Karahanlılardan bu yana hep İslam ikliminde gelişti. İslamiyet'i kabul eden Türk kavimleri devletli olmuşlardır. İslamiyet'i kabul etmeyerek Asya'nın kenarında kuytusunda şamanlıkta kalanlar medeniyet kuramadılar. O şamanlar Hun ve Göktürk atılımlarının da kenarlarındaydılar. Dağlarda ve ormanlardaydılar. Orhun yazıtlarına şöyle bir bakın, orada şamanlığa ait bir unsur var mı? Göktengri'den şamanizmle en küçük bir ilgi kurulabilir mi? Hristiyan ve Musevi olan Türklerse Kıpçak Kumanlarda, Peçeneklerde, Bulgarlarda veya Karay ve Gagavuzlarda görüldüğü gibi Rus bozkırında veya Doğu Avrupa'da diğer halklara karışmış ve erimişlerdir. Çok öğreticidir.
Hristiyan olan Kıpçaklar devletsiz kalıp Rusya ve Doğu Avrupa halklarına karışırken, aynı Kıpçakların Müslüman olanları Mısır'da 1240'tan 1517'ye kadar kendilerinin Devlet-i Türkiye adını verdikleri Memlüklü Devleti'ni kurmuş ve medeniyet yaratmışlardır. 13. yüzyılda Türkçenin çok önemli eserlerini yazdılar. Dünya dillerindeki en eski Allah sözcüğü. Türkler, İslamiyet'i kabul etmeden önce de tek tanrıcıydılar. Buna batılı tarihçiler Tengrisizm diyorlar. Dünyada ilk tanrı sözcüğü de bugüne kadarki bilim dağarcığına göre Türkçedir. Ta milattan önce 4000'den söz ediyoruz. Sümer tabletlerindeki Tingir'le Türkçe Tengri, Tanrı ve Moğolca Tenri, Tengri arasında köken birliği olduğu tarihçiler ve dilciler arasında genel kabul görmüştür. Eski ve Orta Türkçedeki Tengri sözcüğü Türkiye Türkçesinde Tanrı olmuş ve Türk dilinin bütün ağızlarında var. Hunlarda Çengli, Tengri, Göktürklerde Tengri, Türk Tengrisi, Divan-ı Lugati Türk'te Tengri, Oğuz Kağan Destanı'nda Tengri, Kıpçak Kumanlar'da Tengri, Tengeri, Bey Tengri, Beymiz Tengeri, Ata Tengri, Tengri Ata, Azeri Türkçesinde Tanrı, Türkmenlerde Tanrı, Kazak ve Baraba Türkçesinde Tengri, Tenri, Kumuk Türkçesinde Tenniri, Sarı Uygur, Sagay ve Kırgız Türkçesinde Tenir, Oyrat ve Altay Türkçesinde Teneri, Sor Türkçesinde Tegre, Özbek Türkçesinde Tangri, Hakas Türkçesinde Tigir, Karaçay Türkçesinde Teyri, Başkurt, Kazak ve Kazak Tatarları ve Uygur Türkçesinde Tanri, Soyon Türkçesinde Der, Çuvaş Türkçesinde Toru, Teleüt Türkçesinde Tenere, Tenre, Yakut Türkçesinde Tanara. Atlı çoban ekonomisine dayanan devlet kuruculuğu ve tek tanrı. Bugün İslamiyet'e karşı Türklük adına şamanizm güzellemeleri yapanlar hem cahildir hem de medeniyet düşmanıdır. Çünkü şamanizm din değildir, büyücülüktür. İslam öncesinde devlet kuran, medeniyet kuran Türklerin dinleri tek tanrıcılıktır. Budizmi ve Maniheizmi kabul edenler de oldu. İslamiyet'ten sonra devlet kuran Türklerse Müslümandı veya Müslüman oldular. Tek tanrının bir toplumsal ekonomik temeli var. Atlı çoban kültürü, tarla tarımından farklı olarak çok geniş alanların denetim altına alınmasını gerektiriyordu. Türklerin devlet ve ordu kuruculuğunun kökleri bu ekonomik kuruluşa dayanır. Atlı çobanlar, örgütlenme ve savaş yetenekleri sayesinde Mezopotamya, Hint ve Çin'in verimli ırmak boylarındaki zenginliklere hükmederek devletler kurdular. Tek tanrı ise atlı çoban kültürünün geniş coğrafyada tek güçlü otorite ihtiyacının gereği olarak doğdu. Türk imparatorluk kültürüyle tek tanrı arasındaki bağı en güzel anlatan cümle şudur: Gökyüzünün nasıl tek bir güneşi varsa, yeryüzünün de tek bir hakanı vardır. Tek tanrı ve tek hakan Atlı çoban ideolojisinin özetidir. Türklerin uygarlaşma tarihinin doruğu tek tanrı nedeniyledir ki Türk hakanları İslamiyet'i kolayca benimsediler. İslamiyet, Türklerin uygarlaşma tarihinin doruğudur. İslamiyet, Türklerin büyük medeniyet atılımının buluştuğu en sistemli inanç ve değerler sistemiydi. Hazreti Muhammed'in önderlik ettiği ticaret devrimini düzenleyen İslamiyet, Türk hakanlıklarının ticaret yollarını kontrol sistemi için çağın en gelişmiş tecrübesi ve ideolojisiydi. Türk hakanlıklarının İslamiyet'i kabulüyle birlikte uygarlığın önderliği de Türk devletlerine geçti. Bu konuda yazılmış en esaslı kitaplardan biri olan Starr'ın Kayıp Aydınlatma kitabı olayı çok güzel anlatıyor. Dünya uygarlığının öncüleri 7-15. Yüzyıllarda Araplar, Farslar ve Türklerdi. Batı'da bilim ve sanat 15. yüzyıldan sonra İslam uygarlığından beslenerek gelişti. Arapları ve İslamiyet'i aşağılamaya kalkanlar medeniyetsiz cahillerdir. Sözün kısası, Müslüman olmak Türkleri gericileştirmedi. Tam tersine o çağda İslamiyet, Türk hakanlıklarının büyük medeniyet atılımı için zamanın en ileri değerler ve hukuk sistemiydi. İşte bu nedenledir ki Müslüman olan Karluklar, Uygurlar, Oğuzlar, Tatarlar ve Memlüklü Kıpçakları büyük imparatorluklar ve uygarlıklar kurdular. Şamanlıkta ya da büyücülükte kalanlar medeniyet havzasına giremediler. Hristiyan ve Musevi olan Türklerse ayakta kalmadılar. Türklerin büyük medeniyet vasfı. Türklerin benliği nedir? Atatürk'ün Türklerin büyük medeniyet vasfı dediği özellikleri nedir? Çağın medeniyetine sırt çevirmek, Asya'nın kenarlarında çobanlıkla uğraşıp şaman davulu çalmak mıdır? Yoksa İskitlerin, Hunların ve Göktürklerin medeniyet atılımını İslamiyet havzasında sürdürerek Uygur, Karahanlı, Selçuklu, Osmanlı, Memlük, Altın Ordu, Timurlu, Çağatay devletleri örneğinde olduğu gibi dünya uygarlık tarihinde önder konumlarda olmak mıdır? Selçuklu ve Osmanlı mirasını reddetme budalalığı. Selçuklu ve Osmanlı mirasını reddetmek ve karalamak, Türklük adına budalalık derecesinde bir cahilliktir. Uygarlık adına sınır tanımayan bir ahlaksızlık ve gericiliktir. Hele bu medeniyet düşmanlığını, bu Türk düşmanlığını Atatürk adına sergilemek, Atatürk'e yapılan en büyük ihanettir. Çünkü Türklerin Selçuklu ve Osmanlı mirası olmasaydı ne Türk devrimi olurdu ne de Atatürk olurdu. Atatürk niçin Şaman Yakutların, Hristiyan Gagavuzların veya Musevi Karayların içinden çıkmadı da Selçuklu ve Osmanlı birikiminin içinden çıktı? İslamiyet, Arap, Fars, Selçuklu ve Osmanlı mirasını aşağılayan köksüzlerin bu soruya verecekleri bir yanıt var mı? İmparatorluk mirası, devrim birikimi.
20. ve 21. yüzyıla bakınca Türk, Rus, Çin ve İran devrimlerinin damgasını görürüz. Bu devrimlerin hepsi de imparatorluk coğrafyalarında oldu ve oluyor. Think tankçiler, hadi gösterin, Hristiyan, Musevi ve Şaman Türklerin yaptığı bir devrim gösterin, bir uygarlık atağı gösterin. Think tankçiler, Hristiyan, Musevi ve Şaman Türklerin içinden çıkmış bir Atatürk gösterin, bir Satuk Buğrahan, bir Biruni, bir İbn Sina, bir Farabi, bir Harezmi, bir Kaşgarlı Mahmut gösterin, bir Yusuf Has Hacip gösterin, bir Nizamülmülk, bir Yunus Emre gösterin, bir Alişir Nevai gösterin, bir Timurlenk, bir Fuzuli, bir Mimar Sinan, bir Fatih Sultan Mehmet gösterin, bir Nazım Hikmet gösterin. Türklerin Müslüman olmasını aşağılayanlar aslında nesnel olarak Türklerin imparatorluk kuruculuğunu, örgütlenme birikimini, medeniyet kuruculuğunu, devrim mirasını ve devrim yeteneğini hiçe sayıyorlar. Bunu üstelik Türklük ve sözüm ona Atatürkçülük adına yapmaları Türklüğe de Atatürk'e de ihanettir.